Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır ve keyifleriniz yerindedir. Sevgili dostlar, bugün çok sevinçli bir haberle sizlerin karşısına çıkıyorum. Biliyorsunuz ki deniz akvaryumunun kuralı yaklaşık 8-9 gün oldu ve diatom sürecimiz biraz geç başladı ama çok şükür ki başladı. Bunu sizlere göstermek istedim açıkçası. Şimdi tanka yaklaştığımda görüyorsunuz kayaların üzerinde kahverengi lekeler başlamış. Şuradan görebiliyor musunuz? Bunlar diatomun başladığının işaretleri arkadaşlar. Normalde bütün tank kahverengi lekeler olduğu zaman, yani tam diatom sürecini gerçekleştirdiği zaman ne yapacağız? Temizlik ekibi konç salyangozları tankımıza eklemeye çalışacağız ve salyangozlar o diatom sürecindeki bütün bakterileri, o kahverengi lekeleri temizleyecek sevgili arkadaşlar. Şimdi PS'mizin kabı dolmuş, dolduğu için de köpükleri görüyorsunuz. Tankın her tarafını yaymaya başlamış. Bu PS'nin içindeki kabı boşaltacağız öncelikli olarak. Şöyle bir hava motorumuzun şeyini şuradan vanasından kapatmaya çalışıyorum. Bunu kapattık. Şuraya bir tane kap ayarladım açıkçası. Şuradan bunu alıyorum. Şöyle göstereyim. Topladığı kap burada. Şöyle suyunu aktarıyorum. Normalde tatlı su akvaryumlarında biliyorsunuz ki iç filtreden yıkadığınız zaman bu şekilde su çıkar. Bu da denizin iç filtresi olarak düşünün arkadaşlar PS'yi. Şöyle sarı su. Yani şu suyun sağlıklı kalabilmesi için şu sarı suyun çıkması lazım arkadaşlar. Bu şekilde de akvaryumumuz temizleniyor. Bilmeyenler için buradan hatırlatalım. Şu köpükleri de almaya çalışıyorum patlatarak. Şöyle. Tabi tuzlu su akvaryumu olduğu için bakın burada tuzlar birikmiş. Aynı zamanda. Şimdi o tamam, o tamam. Şunu bir geri takalım yerine. Göremiyorum.
Oturdu mu? Oturdu. Yeniden açıyorum arkadaşlar havayı. Ben buradan havayı verdiğim zaman görüyorsunuz köpükler çıkıyor yukarı doğru. Şöyle göstermek gerekirse. Evet. Şimdi daha önceden akvaryumu ilk defa kurduğum zaman şu tuz ölçer ölçmemişti. Ben bunu bir gün sirkeli suda beklettim. Şimdi ölçümünü yapıyoruz. Tuzum çok yüksek ve hala yüksek gösteriyor. Büyük ihtimalle bu tuz ölçer hatalı arkadaşlar. Neyse ki içinden bir tane ATC özellikli tuz ölçer siparişi verdim. Geçen ölçtüğümde sirkeli suyla tuzu 1028 civarına çıkartmıştı. Şu an bu şekilde çıkartmadı. Büyük ihtimalle dediğim gibi tuz ölçer hatalı. Yani bozuk, güvenilir bir marka değil zaten. Ucuz PS'lerden, tuz ölçerlerden. 27 Şubat gibi Allah nasip ederse bizim ATC özellikli tuz ölçerimiz gelecek. Ben yine buharlaşan suyun yerine su ekliyorum. Normal sade su ekliyorum. Saka suyu kullandığımı söylemiştim önceki videolarda. İnşallah bir aksilik çıkmadan şu diatom sürecini rahatlıkla atlatırız. Bu da Onur abinin yaptığı armatürdü. Günde 6 saat yanıyor. Çok güzel. Sizlere tekrar göstereyim. Şurada düğmesi var onun. Şöyle. Manyak bir şey. Gerçekten manyak bir şey. İnşallah <laughs> güzel bir içerik çıkacak bizlere. Tekrar şurada düğmesi var onun. Aynı zamanda burada da vatozlarımız var. Çöpçülerimiz var. Vatozlar şu küpün içinden çıkmıyor. Onlara daha güzel bir akvaryum yapmaya çalışacağım. Şimdi küçük tanktalar. Bizim diatom sürecimiz tamamlandığı zaman yine görüşeceğiz arkadaşlar. Ara ara sizlere videolar paylaşmaya çalışacağım inşallah. Güzel bir içerik serisi gelecek. Mutlaka takipte kalın. Abone olmadıysanız lütfen abone ol butonuna tıklayarak bana destek olun. Çünkü biliyorsunuz ki reklamlar açıldığında, para kazanma açıldığında sizlere daha iyi sponsorsuz gönderiler paylaşmaya çalışırım. Ve en azından vaktinizi çok fazla boşa harcamamış oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.